Bir takım notlarım var. Gerçi benim tuttuğum notlar değil ama yine de işimize yarar. Oğlunun notları. Şimdi hareketsizlik. Hareketsizliğe gelince kadın bayağı hareketli. Paranoyası coşmuş durumda. Yattığı yerde duramıyor. Kıpır kıpır maşallah.
Hasta paranoid mi?
Evet. Şizofreni tanısı var. Bunlar da şizofreni tanısı konulduğu günden itibaren oğlunun tuttuğu notlar. Çok sürükleyici. Tavsiye ederim. Yani çok objektif bir eser değil. Yani çocuğun annesi sonuçta. Bazı yerlerde duygusal davranmış. Ama sürükleyici. Bakın. Evet. Derin ven trombozu ayırıcı tanısına şizofreniyi ekleyebilir miyiz?
Yani.
Yani değil. Hayır. Doğru cevap hayır olacaktı. Beynimizin dopaminerjik yolaklarındaki sorunlar kan pıhtılarına neden olmazlar. Şizofreni derin ven trombozunun bir nedeni değildir. Aslında şizofreniyle ilgili çok da bir şey bilmiyoruz. Öyle değil mi?